Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biberli konserve menemen hazırlayacağım. Gerçekten kışın çok rahat bir şekilde yemeklerimizde kullanabileceğimiz bir tarif arkadaşlar. Kış hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar domates, yaklaşık bir 7-8 kilo kadar domates kullandım. Normal kırmızı domates ve ince etli olan domateslerden kullandım. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bu tür sosları yaptığınızda mutlaka 2-3 çeşit domates kullanın. Hem lezzet açısından hem bazıları çok sulu olduğu için etli olarak da içine koyduğunuzda çok daha fazla sos yapmış olursunuz arkadaşlar. Domateslerimizi sıcak suya koyduk. Yaklaşık 2-3 dakika koyduktan sonra hemen sudan alıyoruz. Bu daha güzel ince bir şekilde kabuğunun soymasını sağlamış oluyor. Dilerseniz tabii normal bir şekilde de bıçakla soyabilirsiniz. Ama bu şekilde yapıldığında ince bir zar olarak domateslerinizin kabuğunu soymuş olacaksınız arkadaşlar. Bütün domateslerimi bir de sıcak suya koymadan önce arkadaşlar bıçak yardımıyla 2-3 çizik attığınız zaman daha çabuk kabuğunu bırakacaktır. Bütün domateslerimi bu şekilde suya koyup çıkardım. Ve şimdi artık gördüğünüz gibi soymaya başlıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hemen sıcak suya girdiği için ince bir zar olarak kabukları soyulmuş oluyor. Bütün domateslerimi güzelce soydum ve şimdi artık istediğiniz boyutta küp küp doğrayabilirsiniz. Bu şekilde bütün domateslerimizi güzelce doğrayalım ve doğradığımız zaman arkadaşlar mutlaka süzgece alalım ki çok fazla domateslerimiz sulanmasın diye. Bu şekilde süzgece alıyoruz arkadaşlar. Süzgece aldığımızda fazla suyundan arınmış oluyor. Pişme esnasında çok fazla pişirmeden kurumasını sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Mutlaka soyduğunuz domatesleri süzgece alıp bitene kadar bu şekilde bekletin arkadaşlar. Evet, domateslerimizin hepsini güzelce doğrayıp süzgeçlerimizi aldık. Ve şimdi artık biberlerimizi çekirdeklerinden ayırabiliriz. Yaklaşık 2 kilo köy biberi kullandım. Varsa imkanınız mutlaka bu biberlerden kullanın. Hem lezzet açısından çok lezzetli hem de pişme esnasında İnce bir zar olarak üzerlerine normalde kalkıyor biberlerin ama köy biberlerinde çok ince bir zar olduğu için soyulma falan olmuyor ve kesinlikle güzel bir tat bırakıyor arkadaşlar. Bütün biberlerimi güzelce çekirdeklerinden ayırdım ve gördüğünüz gibi domateslerin büyüklüğünde küp küp biberlerimi de doğruyorum. Bütün biberlerimi de hazırladıktan sonra şimdi tenceremin dibine yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Sıvı yağın üzerine doğradığımız biberlerimizi de ekleyelim. 2-3 dakika biberlerimizin kokusu çıkana kadar kavuralım. Kokusu çıkana kadar derken o biberin güzel kokusunun domateslerin içinde de güzelce karışması için kavuruyorum. Üzerine süzgece koyduğumuz domateslerimizi de alalım. Domateslerimizin üzerine 2 yemek kaşığı kadar iri kaya tuzu ekleyelim. Hafifçe karıştıralım ve ağzı açık bir şekilde domateslerimizin pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi fokurdanmaya başladı. Arkadaşlar bu aşamalarda kesinlikle kapak kullanmayın. Kapak kullanırsanız çok daha fazla domatesiniz sulanmış olacak. Ağzı açık bir şekilde domateslerimizin pişmesini bekleyelim. Gördüğünüz gibi domateslerim artık yavaş yavaş pişmeye başladı. Pişmesini nereden anlıyoruz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimiz artık kaynamaya başladı. Çekmeyi unuttuğum bir yer var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker eklemiştim. Onu da içine aldım. Onu da almamızın sebebi domates hem asitli hem de ekşi bir sebze olduğu için ekşimesini ve o tadı almış oluyoruz. Pişmesini de şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde baloncuklar çıktığında artık sosunuz hazır demektir. Ve hemen Tenceremizin altını kapatmadan kısık bir şekilde sosumuzu kavanozlarımıza alıyoruz. Kavanozlarımı da geçen seneki kavanozlarım güzelce kaynattım, duruladım, temizledim arkadaşlar. Ve yeni kabak tabii kullanıyoruz her sene. Ve böyle bir aparatla sosumuzu artık kavanozlarımıza alabiliriz. Bu aparat çok işe yarıyor gerçekten. Etrafının ağzı kısmının kirlenmemesini sağlıyor. O da kabaklarının çok daha sağlıklı bir şekilde kapanmasını sağlamış oluyor. Her yerlerde bulunabilecek çok basit bir aparat arkadaşlar. Bu şekilde bütün sosumu kavanozlarıma alıyorum. Gerçekten kışın çok harika bir lezzet oluyor. İstediğiniz boyutlardaki kavanozlara koyabilirsiniz. Bazen fazla geldiğinde de arkadaşlar yarısını diyelim ki kullandık. Yarısını da bir poşete ya da bir kağıt bardağa koyup buzluğa alıyorum. Bu şekilde ziyan etmemiş oluyorum arkadaşlar. Siz de umarım bu şekilde yaparsınız. Bu da güzel bir püf noktası diye düşünüyorum. Bütün sosumuzu kavanozlarımıza alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün soslarımı kavanozlarıma aldım. Umarım size faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız güzel videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle ve afiyetle kalın.